Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bildiğiniz üzere kanalımızda uzunca bir süredir oyunculuğu meslek olarak düşünen birçok arkadaşımıza, hobi olarak düşünen, sosyal alan olarak düşünen birçok arkadaşımıza ve pek tabii ki siz değerli tiyatro severlere faydalı bilgiler sunabilmek adına düzenli oyunculuk eğitimi videoları paylaşıyoruz. Bu anlamda kanalımıza abone olup destek olursanız ve videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Evet arkadaşlar, bugün yine sizle çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Birlikte değerlendirmeler yapmaya çalışacağız. Ee, yönetmenle yapılan cast görüşmelerinde oyuncular neye dikkat etmeli, neye özen göstermeli, neyi ön planda tutmalı ve nasıl hazırlık yapmalı, nasıl davranmalı? İşte bugün birlikte bu soruların cevaplarını arayacağız. Bunun üzerine keyifli bir sohbet yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir anımsayalım. E, cast görüşmesi diye tabir ettiğimiz şey genelde yönetmenle yapılan görüşmedir. Yani bir ajansa kayıtlı olursunuz, herhangi bir deneme çekimine gidersiniz. O deneme çekimine giden onlarca, hatta bazen yüzlerce oyuncu adayı vardır. Onlar arasından eğer seçilirseniz, yani ilk dörde, ilk beşe, ilk ona kalırsanız yönetmen sizle bazen birebir bir görüşme yapıp son bir değerlendirme yapmayı tercih edebilir. Normalde deneme çekimlerine gittiğinizde orada e, yapım şirketinden bir arkadaş vardır, teknikten bir kameraman vardır ya da e, belki de bazen reji ekibinden bir asistan, bazen de yönetmen yardımcısı olabiliyor. Ama normalde deneme çekimlerine yönetmen girmez. Çünkü çok fazla kişi katılıyordur. Yapılan değerlendirmeler sonucunda yönetmen müdahil olur. Ama bazı deneme çekimlerinde yönetmen olabiliyor. Onu da bir ek bilgi olarak vermek istedim. Eğer sizin fiziksel özelliklerinize birebir uygun bir rol aranıyorsa, yani özel bir kast aranıyorsa, böyle deneme çekimlerinde yönetmenler de kamera karşısına geçip oyuncuları bir görmek isteyebiliyorlar. Ama normal koşullarda gittiğinizde deneme çekiminde yönetmenle görüşme yapma fırsatınız olmaz. Varsayalım ki deneme çekimine gittiniz, her şey çok keyifli geçti ve sonra tekrardan sizi aradılar ve dediler ki ilk dörde kaldınız, ki genelde bu sayılar hani iki kişidir, dört kişidir, altı, sekiz, hani onun üzerinde olmaz. Yönetmen mutlaka artık bir karar vermiştir kafasında. Belki git gel yaşadığı için en fazla beş altı kişi arasında tekrar bir görüşme yapmayı tercih edecektir. Sizi aradılar, dediler ki callback'e kaldınız. Reklam filmlerinde böyle bir tabir vardır. E, ya da dizi filmlerde, sinema filmlerde cast görüşmeleri için de yönetmen sizle özel olarak görüşmek istiyor denebilir.
E, bu anlamda e, yönetmen görüşmesine gidersiniz ve işte onun adı yönetmenle yapılan cast görüşmesidir. Yani artık bu işin kararının verileceği görüşmedir. Normalde cast birçok alan için olabilir ama oyunculuk mesleğinde üç tane temel konuyu hemen söyleyebilirim. Dizi filmleri için gidebilirsiniz, sinema filmleri için gidebilirsiniz ya da bir reklam filmi için gidersiniz. Yönetmenin karşısına geçip oturursunuz. Önce muhtemel bir sohbet edersiniz. Yönetmen size bazı sorular soracaktır, sizi tanımak isteyecektir. E, bu kısımda lütfen kendinizi çok güzel bir şekilde tanıtın. E, çok sakin, çok özgüvenli, çok güler yüzlü olun. E, ve e, yönetmenin sözlerini e, çok güzel bir şekilde lütfen cevaplamaya çalışın. Tabii burada şöyle kısa bir ev ödevi yapmanız da mümkün. Öncesinde e, görüşme yapacağınız yönetmenin ismini muhtemel biliyor olacaksınız. Lütfen e, muhtemel yine çalışacağınız e, dizi filmde, sinema filminde ya da reklam filminde birlikte e, sette olacağınız yönetmeniniz hakkında araştırma yapın. Bu sizin adınıza bir avantaj olacaktır. Çünkü sohbet sırasında onun yaptığı işlerle ilgili e, bir şeyler söyleyebilirsiniz, iletişim kurabilirsiniz. Böylelikle hani ona ne kadar değer verdiğinizi, özendiğinizi, bu işte ne kadar olmak istediğinizin biraz daha altını çizmiş olursunuz. Bu da çok sıcak, samimi bir ilişki yaratabilir. Ama buradaki üsluplara lütfen çok özen gösterin. Hiçbir konuda zorlama diyaloglara girmeyin. Kendiniz gibi olun, rahat olun ve güzel bir ilişki kurmaya çalışın. Ama pek tabii ki asıl olan kısım oyunculuk kısmı olacaktır. Burada yine teknik olarak dikkat etmeniz gereken çok önemli birkaç husus var. Bunlardan birincisi, arkadaşlar normalde deneme çekiminde onlarca hatta bazen yüzlerce insan katıldığı için e, siz en fazla içeride üç beş dakika, bilemedin on, hani en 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 fazla on beş dakika kalırsınız. Ama e, yönetmenle yapılan birebir cast görüşmesinde en az yirmi dakika otuz dakika içeride kalırsınız. Hatta bazen çok daha uzun süreli cast görüşmeleri de olabiliyor. Neden bu kadar uzun sürüyor? Ee, size bir metin verilmiş oluyor e, öncesinde. E, eğer bu e, çekime gitmeden önce verildiyse bu konuyla ilgili lütfen bir hazırlık yapıp oyunculuk anlamında oraya hani hem ezber gidin hem oyunlara hakim bir şekilde gidin. Eğer o sırada sizden böyle bir oyun talep ediliyorsa e, elinize verilen tekstle ilgili hemen e, çok kısa bir dramaturji çalışması yapın. Hani o karakter nedir, ne anlatmak istemiş, çatışması ne, aksiyonu ne, isteği ne, ne yapabilirsiniz oyunculuk adına o kısa tekste. Belki çok fazla bilgi sahibi değilsiniz. Şöyle bir gözden geçirin lütfen. Sonrasında O çekime girdiğiniz an itibariyle her şey değişmeye başlayacaktır. Çünkü yönetmen sizi daha iyi tanımak adına, sizin oyunculuk malzemenizin farklı yönlerini görmek adına ya da kafasındaki karakteri daha iyi oturtabilmek adına sizin oyunlarınız dışında o karakterle ilgili sizden çok farklı oyunlar, çok farklı versiyonlar talep edebilir. İşte bu konuda bir fark yaratmanız gerekiyor. Çünkü çok esnek olmalısınız. Ee, yönetmen ne anlatıyor, ne demek istiyor çok iyi dinlemelisiniz. Oyuncu su gibidir adeta. Belli kalıpların hiçbir zaman e, peşinde e, olmaz. E, her e, bulunduğu ortamın şeklini alır. İşte bu kadar esnek, bu kadar rahat olabilmelisiniz. Yani kendinize bir karaktere inandınız, bir takım oyunlar sergilediniz, sizce keyifli gitti sayılır. Hiçbir önemi yok. Çünkü yönetmen sırf görmek adına belki yeni bir oyun söyleyecek. İşte o anda iyi dinleyip o oyunu da aynı keyifle, aynı güzellikte oynamanız gerekiyor. E, bu yüzden de e, yönetmenler e, bu cast görüşmelerinde e, daha farklı e, rolleri e, nasıl yapabildiğinizi görmek üzere en az iki üç, normalde dört beş farklı versiyonda e, oyunlarınızı çekebilirler. E, burada sizin üzerinize düşen şey de her oyunda bir takım yönetmenin talepleri ve istekleri doğrultusunda oyunlarınızı değiştirmek olacaktır. Ama aynı keyifle oynamaya lütfen e, devam edin. Buna çok özen gösterin. E burada peki neler yapabilirsiniz? Sonuçta hani aynı oyunculuk malzemesi var. Sürekli sizden yeni versiyonlar, yeni duygular, yeni oyunlar talep ediliyor. Burada ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Beden dilinizle ilgili farklılıklar yaratabilirsiniz. Yani değişik mizansenler kullanabilirsiniz. Elinizi kolunuzu farklı kullanabilirsiniz. E, kameraya farklı bir şekilde bakabilirsiniz. E, burada jestlerinizi, mimiklerinizi, yüz ifadelerinizi farklı kullanabilirsiniz. E, sesinizi, artikülasyonunuzu, diksiyonunuzu farklı kullanabilirsiniz. E, ve e, oradaki e, o yeni istenen e, karakterle, yeni istenen oyunla ilgili çok farklı duygularla oyunlar katabilirsiniz. Yani her anlamda rolünüzü değiştirebilirsiniz. Ama ne kadar değişiklik olursa olsun e, bunun samimi ve inandırıcı olmasına lütfen özen gösterin. E, bu versiyonlar sonunda da yönetmen e, kafasında oturttuğu şey üzerine tekrar bir değerlendirme yapacaktır ve bu birebir görüşme yaptı. Belki de iki, dört ya da altı oyuncu arasında son kararını verecektir. O yüzden ne kadar esnek olursanız, ne kadar keyifle hemen yönetmenin peşinden gidip o duyguları, onun isteklerini güzel bir oyunla sergilemeye çalışırsanız sizin adınıza önemli bir avantaj olacaktır. Bir de şöyle bir psikoloji oluşabiliyor oyuncu adayında refleks olarak. Yani ne yapıyor oyuncu adayı? İşte o anda mesela bir oyun yapıyor, çok iyi olduğunu zannediyor. Ya da bazen yönetmen bir şeyler söylüyor, e, bir oyun sergilemeye çalışıyorsunuz. Ama o anda bir an hani çok da iyi olmadığını düşünüyorsunuz. Bunun hiçbir önemi yok. Lütfen kendinizi o anda akışa bırakın. Yönetmenin isteği doğrultusunda oynamaya çalışın. Çünkü sizce çok iyi olan bir oyun kamera karşısında yönetmen açısından belki de yeterli bir oyun değil. Çok abartılı da geliyor olabilir ya da inandırıcı değil ya da kafasında hayal ettiği karakterin oyunu o değil. Ama yönetmenin istediği başka bir versiyonda sizin adınıza çok da iyi bulmadığınız bir oyun belki de yönetmen için ideal bir oyun da belki de seçilmenizi sağlayacak. Çünkü ne olursa olsun o deneme çekimlerinde yönetmen pek tabii ki karar veriyor ama yarın bir gün eğer seçilirseniz o dizi filmde, o sinema filminde, o, o reklam filminde sette o sahneleri çekecek ve onaylayacak kişi o yönetmen olacak. Lütfen bunu unutmayın. Bu arada e, sizden sürekli e, farklılıklar isterken e, size müdahaleler de yapabilir. Ne yapabilir? Sözünüzü keser, oyununuzu biraz zorlar, e, duruşunuzu değiştirir, kamera açısını değiştirir, ışığın yerini değiştirir. Oradaki bütün duygusal durumunu karakterin cümle cümle değiştirebilir. Bunların hepsine hazırlıklı olun çünkü oyuncu her an her şeye hazırlıklı olan kişidir. Bunlardan e, lütfen negatif etkilenmeyin. Hatta bunları birer araç olarak kullanın. Yani yönetmen burada bu duyguyu değişik oynamamı istiyor. Burada bu oyunu farklı istiyor. Burada böyle durmamı istiyor. Burada kamerayı buraya koydu. Bunu anlamaya çalışın. Yani yönetmen e, neyi istiyor? E, iletişiminizi tamamen konsantrasyonunuzu bu konu üzerine odaklayın. Çünkü onu anlamaya başladığınız zaman daha doğru oyunlar vermeye başlayacaksınız arkadaşlar. Bu kısım çok önemli olacaktır. Yine nacizane eğitmeniniz olarak sizleri çok uyaracağım bir konu daha var. Bütün oyunları belki doğru düzgün yapmaya çalışıyorsunuz, yönetmeni çok iyi dinliyorsunuz ama bir şey daha var çok önemli. E, kamera sonuçta size yakın bir yerde duruyor, bir odadasınız. Hani hep bahsediyoruz ya diğer eğitim videolarımızda da tiyatro oyunculuğunda jestler, mimikler biraz daha büyüktür. Elimizi kolumuzu biraz daha büyük, farklı kullanırız diye. İşte burada bu olmayacaktır. Yani kameranın merceği size çok yakın duracak. O yüzden oyunlarınızda, jestlerinizde, mimiklerinizde, el kol kullanımında, beden dilinde, yüz ifadelerinde ya da o bağırma, çağırma, işte o değişik oyunları gösterdiğiniz sahnelerde e, bu performans içerisinde lütfen minimal oynamayı tercih edin.
Yönetmenden özel bir talep, özel bir cümle, özel bir direktif gelmediği sürece daha minimal ama bir o kadar samimi, inandırıcı ve keyifle oynamaya çalışın. Çünkü kamera karşısındaki oyunculukta o kameranın açısı ve ne kadar yakın durduğu oyununuzu çok daha farklı bir noktaya getirebilir. Sizin çok iyi oynadığınızı düşündüğünüz bir anda orada çok abartılı bir oyun gözüküyor olabilir. Lütfen bu anlamda e, enstrümanımız olan bütün vücudumuza e, özen gösterelim, minimal kullanalım. Oyunlarımızı e, bu anlamda minimal kullanalım ve kamera karşısında yine de o karakteri e, oyunculuk malzememizde en güzel, en doğru, en iyi, en estetik ve en yönetmenin istediği şekilde ortaya koymaya çalışalım.